Her türlü cinsel istismarı anlatmanızı, dolaptan çıkmanızı tavsiye ederim. Özgürlük tam da orada. Özlem Zengin ya da her kimse artık bu sözüm ona milletvekili geçinen, halkın temsilcisi sayılan ve üstelik kadın olan bu insan yalan söylüyor. Yalancı Özlem. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Uygulamayı tanık olduğum ve başıma gelen cezaevleri de sırasıyla şöyle: Kars T tipi, Gebze Kadın Kapalı, Kandıra Kadın Açık, Bakırköy Kadın Kapalı, Sakarya Hendek Kadın Açık ve özellikle Bakırköy Mazhar Fuat e, Akıl Hastalıkları, Ruh ve Sinir, upuzun bir ismi var bu hastanenin. Eğitim ve Araştırma Kobay e, Hastanesi. Özellikle burada yapıyorlar. Burada çıplak arama diğer yaptıkları muamelelerin yanında solda sıfır kalıyor. Dikkatinizi çekiyorum. Lütfen herkes konuşsun. Cesaret bulaşıcıdır. Peace.